Taban üssü sonuç eşittir argüman. Burada altmış dördü iki üssü altı olarak yazıyoruz. Bölme işleminde üsler çıkartılır. Tabanlar aynı olduğu zaman iki üssü x eksi yirmi bir olur. Diğer taraftan da iki üssü bir eksi x gelir. Tabanlar aynı. Üsleri de birbirine eşitliyoruz. Eksi x'i sol tarafa aldığımızda iki x, eksi yirmi bir sağ tarafa geçince artı yirmi bir oldu. bir ekledik yirmi ikidir. ikiye böldüğümüzde x değerini on bir olarak buluruz. Doğru cevap A seçeneğidir. üç tabanındaki bir logaritmayı beş tabanına göre çevirdiğimizi düşünelim. İşlemi geriye aldığımız zaman logaritma üç tabanına göre x yazabiliriz. Eşittir diyelim. Buradaki ikiyi de sanki ikinin üst tarafından başa çarpan olarak geldiğini düşünerek tersine işlem yapalım. Logaritma üç tabanına göre ikinin karesi yani dört olacaktır. Burada x eşittir dört bulunur. Doğru cevap D seçeneğidir. Paydada taban ile argümanı yer değiştirdiğimiz zaman bu ifadenin çarpmaya göre tersi alınır. Yukarıya çarpım olarak gelir. Aynısından iki tane olduğu için kare gelir. Buna göre logaritma üç tabanına göre ikinin karesinin karekökü olur. Bunlar birbirini götürür. Mutlak değer olarak çıkar. Zaten pozitif değerdir. Buna göre bir eksi bu logaritma olur. Tabanımız üç olduğu için bunu da üç tabanında bir logaritma olarak yazalım. Logaritma üç tabanına göre üç eksi logaritma üç tabanına göre iki olur. Tabanlar aynı olduğu zaman çıkarıldığında argümanlar burada bölünür. Logaritma üç tabanına göre üç bölü iki olur. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Uzama miktarları takılan ağırlıkla aynı değerdedir. Fazla ne kadar olur dediğine göre de çıkarma işlemi yapıyoruz aradaki farkı bulmak için. Logaritma dört tabanına göre yetmiş ikiyi iki tabanına göre dönüştürelim. Tabanı iki tabanına göre dönüştürüyoruz burada. yetmiş iki ikinin küpü çarpı üçün karesi olduğu için bunu ayrı ayrı toplam olarak yazıyoruz. Logaritma ikiye ikiden bir geliyor. üç başa geldiği için buradan üç geliyor. ikiye üç dediğimizde üst başa çarpan olarak geliyor. iki çarpı logaritma üç tabanına göre üç. dördü de ikinin karesi olarak yazdık. Buradan da sonuç iki oldu. Bunu payda eşitleyecek olursak iki logaritma iki tabanına göre üç. Burada da bunun eksilisi var. Bunlar birbirini götürür. Sadece üç bölü iki kalır. Doğru cevap C seçeneğidir. bir eksi logaritma A iki üssü ikiye eşittir. Buradan dört gelir. Yer değiştirdiğimiz zaman da logaritma A değeri bir eksi dörtten eksi üç olarak bulunur. Şimdi burada yer değiştirelim. Tabanımız burada ondur. Sonuçta logaritma A tabanına göre on elde ederiz. Bunun da çarpmaya göre tersi alınmış olur. Eksi bir bölü üçtür. Bizden yüz ifadesinin bulunması isteniyor aynı logaritmada. Bunu onun karesi dersek ikiyi başa aldığımız zaman iki çarpı logaritma A tabanına göre on olur. Öyleyse her iki tarafı burada iki ile çarpalım. İstenilen değer budur. O da eksi iki bölü üçe eşittir. Doğru cevap D seçeneğidir.
Logaritma iki ile logaritma beşi topladığımızda iki çarpı beşten on gelir. Tabanımız da aynı olduğunda sonuç birdir. Bunu genelleştirebiliriz. Tabanı aynı olan logaritmalar çarpıldığında, burada argümanların çarpımı tabanı verdiğinde herhangi bir tanesini diğeri cinsinden yazmak için o logaritmayı birden çıkartırız. Yani logaritma ikinin değerini bir eksi logaritma beş olarak kullanabiliriz. Eksi parantezini açtığımızda eksi bir artı logaritma beş olur. Yani x dediğimiz ifade iki çarpı logaritma beş eksi bir olur. Diğerinde de aynı dönüşümü yapalım. Bunu ikinin karesi diye yazdığımızda iki başa çarpım olarak gelir. iki çarpı logaritma iki olur. Yine logaritma iki gördüğümüz yere bunu yazabiliriz. iki çarpı bir eksi logaritma beş olur. Yanında da artı logaritma beş vardır. Parantezi açıyoruz. iki eksi iki tane logaritma beş, bir tane ile eklediğimizde logaritma beş olarak bulunur. Bunun x cinsinden değeri isteniyor. Burada logaritma beşi yalnız başına bırakacak olursak eksi biri diğer tarafa artı olarak atarız ve ikiye böleriz. Sonuçta bu değer x artı bir bölü iki olur. Payda eşitleyecek olursak iki ile çarpalım dört. Başında eksi olduğu için eksi x eksi bir olur bölü iki. Sonuçta ifade üç eksi x bölü ikidir. Doğru cevap B seçeneğidir. altıyı iki çarpı üç, onu iki çarpı beş, on dördü de iki çarpı yedi olarak yazalım. Buradaki çarpmayı logaritmaların ayrı ayrı toplamı olarak yazacak olursak logaritma ikiye ikiden bir gelir. Daha sonra logaritma iki tabanına göre üç vardır. Aynen yukarıdaki gibi. Aynı işlemi burada yaptığımızda yine logaritma iki tabanına göre ikiden bir gelir. Logaritma iki tabanına göre beş de vardır. Aynen burada olduğu gibi. Son olarak burada yaptığımızda yine bir gelir. Logaritma iki tabanına göre yedi de yukarıdadır. Sonuçta yukarıdaki ifadenin aynısını kullanıyoruz. Yani x var. Bunun üzerine üç defa bir eklemiş olduk. Sonuçta x artı üç elde edildi. Doğru cevap A seçeneğidir. Burada argümanlar aynı. Taban haline dönüştürmek için bunların yerlerini değiştiriyoruz. Çarpmaya göre tersi alındığında logaritma xy tabanına göre x kare elde edildi. Artı iki çarpı diyoruz. Burada da yine logaritma xy tabanında x kare çarpı y küp bulundu. Şu ikiyi üs olarak buradaki ifadeyi alalım. Üssün üssü kuralına göre çarpılacağından burası x üssü dört ve y üssü altı olur.
Topladığımızda tabanlar aynı olduğunda bu sefer de argümanlar çarpılır. Yanına da buradan x kare gelir. Taban aynı olanlarda üsleri toplarsak x üssü altı ve y üssü altı elde ederiz. Bu da ortak üs olarak yazılırsa x çarpı y'nin altıncı kuvvetidir. Logaritmamızda zaten tabanımız xy eşittir diyelim. Logaritma xy tabanında xy üssü altı oldu. Sadeleşme neticesinde altı da başa gelir. Sonuç altı çarpı birden altı olur. Doğru cevap D'dir.